Arkadaşlar herkese merhabalar. Bu videomu çekmemin amacı bazı arkadaşlara cevap vermek istememdir. Ne kadar anlatsam da, ne kadar açıklayıcı olsam da, ne kadar düzgün bir şekilde, seviyeli bir şekilde kalp kırmadan, dökmeden, küfretmeden, aşağılamadan, nazikçe anlatmaya çalışsam da insanlar anlamak istemedikleri zaman anlamıyorlar. Eğer ki bu videomdan sonra gene anlamıyorum derseniz buyurun, gelin, yerimiz mekanımız belli, karşımıza oturun, güzel güzel sohbet edelim, muhabbet edelim, bu konuları tartışalım. Şimdi birinci konu antrenman sistemleri, ikinci konu da beslenme ile alakalı olacak. İlk etapta ne yaparsanız yapın, hedefiniz isterseniz kilo vermek olsun, isterseniz kilo almak olsun, isterseniz vücut geliştirme yapın, isterseniz sedanter bir birey olun, bu işi sağlık için yapın. Bu işte bir mucize yok. Önce onu kafamıza yerleştirmemiz gerekiyor. Antrenman sistemlerinde fantazi hareketler diye de bir şey yok sevgili arkadaşlar. 4 ya da 5 tane temel egzersizi her bölgeye uygulayarak, yeterince tekrar ve set kullanarak, bakın bu çok önemli, yeterince tekrar ve set. Ne demek bu? Kişinin kondisyon kapasitesine, hedefine, amacına yönelik tekrar ve set sayısı demek. Şimdi ben o kasımı 10 sette yıpratıyorsam yüksek tekrarda, kiminin kondisyonu yetmeyebilir, kapasitesi yetmeyebilir. 4 sette 5 sette o kası yıpratır kendi kapasitesine göre ve o seti tamamlar. Kimisi bunu 4 sette yapar, kimisi 10 sette yapar. Önemli olan kasa gereken şiddeti vermek. Önemli olan hani fantazi hareketlerle abuk subuk kendinizi şekilden şekile sokarak yapacağınız uygulamalar hiçbir işe yaramaz. Dediğim gibi temel 5 hareketi yeterli set ve tekrar sayısıyla uygulayarak o antrenmanı bitirebilirsiniz sevgili dostlar. Önemli olan aynı sistemde, aynı hareketlerde bıkmadan, sıkılmadan, yorulmadan aylarca ve de yıllarca üzerine gidip çalışmanızdır. Ben bu antrenmandan sıkıldım. Bir ay sonra, bir hafta sonra, 5 hafta sonra, 2 ay sonra ben bu antrenmandan sıkıldım. Bana başka antrenman yaz hocam diyenler oluyor. Sevgili arkadaşlar, o antrenmandan da sıkılacaksın. Eğer sıkılıyorsan, devamlı antrenman değiştirmek istiyorsan, devamlı hareket değiştirmek istiyorsan bu iş sana göre değil. Sana uygun değil. Beslenme sistemi için de aynı şey geçerli. Aynı şeyleri hedefine yönelik gerekirse aylarca, yıllarca tüketeceksin. Eğer ben devamlı aynı şeyleri tüketemiyorum, bunlardan bıktım, sıkıldım, bilmem ne diyorsan elma ile armutu ayırmamız gerekiyor. O zaman sen bu işi yapmayacaksın. Git sahilde yürüyüş yap, yoga pilates takıl. Demek ki ağırlık işi, bu antrenman sistemi sana göre değil.
Gelişim fantazi hareketlerle olmaz. Gelişim temel hareketlerle olur. Temel hareketi yeteri kadar set ve yeteri kadar tekrarla o antrenmanda maksimumunu vererek yaparsan bak bakalım ilerleyen zamanlarda nasıl gelişeceksin. Profesyonel vücut geliştirmeciler öyle fantazi hareketlere kaçmazlar. Atıyorum squat bellidir, deadlift bellidir bacak çalışmalarında. Ondan sonra lunge'lar bellidir. Ya bunun bir ekstra böyle fantazi hareketleri yoktur. Sırt hareketlerinde temel hareketler bellidir. Omuz göğüs hareketlerinde temel hareketler bellidir. Yok sıkıldım, ben bu antrenmandan sıkıldım. Başka hareket yapayım, başka bilmem ne yapayım. Ya böyle hemen sıkılıyorsan zaten bu iş sana göre değil arkadaşım. Beslenmede de aynı şey geçerli söylediğim gibi. Eğer ki sen tavuğunu, pilavı, pirincini, tavuğunu yemekten, yeşilliğini, sebzeni yemekten, sağlıklı yağ tüketmekten, sağlıklı beslenmekten hemen sıkılıyorsan bu iş sana göre değil, hedefine ulaşamazsın. 2 kere 2 4. Şimdi sevgili arkadaşlar, diğer bir konu ise geçenlerde bir video yapmıştım. Karbonhidratla alakalı bir video. Orada da Canan Karatay'ı geçirdim. Canan Karatay hocamı geçirdim. Kendisiyle hiçbir sıkıntım yok. Kendisi profesör, hocamız, kitaplar yazmış, kendini geliştirmiş, eğitmiş. Çoğu bilgisi de söylediği de doğru. Ama şu konuda Canan Hoca'ya katılmıyorum. Beslenme kişiseldir. Tekrar söylüyorum. Ben sporcular adına çekmiştim bu videoyu. Tekrar da sporcular adına konuşuyorum. Bakın. Bir powerlifter, bir vücut geliştirmeci, bir güreşçi, bir halterci, bir strongest man atıyorum. Ya da kuvvet sporuyla uğraşan sporcular karbonhidrat da tüketmek zorundalar. Okey. Ben 27 yıl buz hokeyi oynadım. Buz hokeyi dünyanın en zor sporu, en çok performans gerektiren, en çok enerji harcanan, en çok gücün, kuvvetin sahneye konduğu bir spor branşı. Çok yüksek karbonhidratla beslenirdim ki her zaman gücüm, kuvvetim yerinde olsun diye, glikojen depolarım her zaman dolu olsun diye. Ve arkadaşlar inanılmaz da kalori yakan spor branşları bunlar. Bir powerlifter, bir buz hokeyi, bir güreş, bir halter. Bunlar çok fazla güç kuvvet odaklı ve de glikojen depolarının her zaman dolu olması gereken sporcular. Şimdi sen tutup da eğer ki yüksek yağ, yüksek protein gibi ketojenik diyet yap dersen bu sporculara, bu sporcular yarın öbür gün sakatlık yaşarlar, performans sergileyemezler ve sporculuk kariyerleri çok daha çabuk Allah korusun bitebilir. Dolayısıyla Vücut geliştirmecilerin ya da kuvvet, güç gerektiren sporları yapan sporcuların sağlıklı karbonhidratı zamanlama ayarlı tüketmeleri şarttır arkadaşlar. Bu 2 kere 2 4. Bir tane arkadaş o videomun altına yorumlar yapmış da yapmış. Canan Karatay Hoca şunu biliyor da bunu biliyor da 8 tane kitap çıkarttı da işte ilaca bağlamış, ilaçtan demiş özgüven buluyorsunuz, bilmem ne buluyorsunuz, kendinizi bir yerlerde zannediyorsunuz falan böyle yazmış. Ya neye göre yazdın arkadaşım? Beni iyice anlasana, dinlesene. Bir kere şunu söylemek istiyorum. İstediğini kullan. İstediğin ilacı kullan, istediğin supplementi kullan. Böyle performansının yükselmesi için ne kullanıyorsan kullan. Eğer zaten yeterli antrenman yapmıyorsan, beslenmene dikkat etmiyorsan, dinlenmene dikkat etmiyorsan, sporcu gibi yaşamıyorsan kullandığın her şey çöptür. Bunu bir kafamıza sokalım. Hiçbir şey mucize değildir. En başta söylediğim gibi kullandığın farmakolojik ürünler de mucize değildir. <clears throat> Hiçbir mucize antrenman yoktur. Beslenme de mucize değildir. Bu işin gerçekleri vardır. Gelişim için çok verimli, iyi bir antrenman protokolü, iyi bir beslenme protokolü ve iyi bir dinlenme protokolü. Bunlar olmazsa hiçbir zaman gelişim alamazsın zaten. O yüzden farklı farklı düşüncelerle illa yorum olsun diye ya da bizim gibi bu konuları anlatan insanları aşağı çekmek için yorum yapmayın yani. Okey. Bunu da kafanıza sokun. Ben Canan Hoca'yı şu konuda eleştiriyorum. O genele konuşuyor. Yani diyor ki patates yemeyeceksin, pirinç yemeyeceksin, bulgur yemeyeceksin, makarna yemeyeceksin, tatlı patates yemeyeceksin, yulaf yemeyeceksin, karbonhidrat yemeyeceksin diyor kendisi. Tamam. Şuna katılıyorum. Bir bireyin yüksek yağ oranındadır, obezdir. Geçen bir tane TV programında o yerin dibine soktu. Sen dedi şişkosun dedi. Sen dedi şişmansın dedi. Hani işte ya, göbeğin bıngıl bıngıl, memelerin düşmüş, gıdığın sarkmış. Sen dedi şişko bir adamsın dedi yani. Ben ne olursa olsun mesela bir canlı yayında bir kişiye bu şekilde yaklaşmam. Benim yaklaşım tarzım şudur. Ya arkadaşım, senin kilo oranın yüksek. Senin yağlarından kurtulman lazım. Ona göre bir beslenme protokolü uygulaman lazım. Sağlıklı yağ, protein ağırlıklı, sağlıklı yağ, sebze ve yeşillik ağırlıklı beslenmen lazım diye izah ederim. Yani baktığında. Canan Hoca'nın birincisi buna katılmıyorum. İkincisi şuna katılmıyorum. Tamam, yüksek yağ oranına sahip bir birey, evet, çok düşük karbonhidratlı, protein, sebze ve yeşillik ağırlıklı, sağlıklı yağ ağırlıklı beslenmesi gerekir. Ona hemfikirim. Ama benim katılmadığım nokta güç ve kuvvet isteyen spor branşlarında ya da takım sporlarında olsun sağlıklı karbonhidrat tüketimine kesinlikle ve kesinlikle hiç kimsenin karşı gelmemesi lazım.
Yani bu bir bilimdir artık yani. Karbonhidratın sporcu için önemini benim burada anlatmama gerek yok. Açın bakın, profesörleri dinleyin, doktorları dinleyin. Ketojenik diyetin belli bir zaman sonra yaşattığı sağlıksal problemleri dinleyin. Ondan sonra benim karşıma çıkın. Yani boş boş konuşup, boş boş yorumlar yapıp bizim canımızı sıkmayın. Bunu zaten anlatmaktan dilimizde tüy bitti. Ben de bu konuyla alakalı video çekmek istedim. Şöyle toparlamam gerekirse, antrenman sistemlerinde mucize hareketler yoktur. Beslenme sisteminde mucize bir beslenme yoktur. Sistem bellidir. Gelişim için aynı şekilde dinlenmen gerekir, istirahat gerekir ki o kaslar yenilensin. Adam akıllı, disiplinli bir hayat yaşaman gerekir ki hedefine ulaş. <clears throat> Ben bunları söylerken genelde zaten sporculara hitap ediyorum. Sporcu arkadaşlar diyorum yani. Sedanter bireyler tabii ki bizim gibi %100 uyamaz bu kurala. Onu anlıyorum. Ama sedanter bireylerin de sağlıklı hedeflerine yönelmek için, gitmek için, ulaşmak, başarmak için sağlıklı beslenmek, kardiyovasküler egzersiz yapmak, antrenman yapmak mecburiyetindeler. Yani bir altın tepsiyle hedefiniz sizin önünüze sunulmayacak arkadaşlar. Son bir şey diyerek bitirmek istiyorum. Yüksek performanslı sporcuların daha çabuk gelişmelerinin sebebi kardiyovasküler sistemlerinin çok daha iyi olmasıdır. Kendimden örnek vermem gerekirse gene ben bir antrenmanı 5 temel egzersizli 10'ar set yapıp 1,5-2 saat o antrenman performansı çıkartıyorsam tabii ki çok daha çabuk gelişirim. Ama bir kişinin kardiyovasküler sistemi düşükse çok set yapamaz, çok tekrar çıkartamaz. Çünkü oksijen kapasitesi oksijen borçlanmasına girer. Oksijen kapasitesi belli bir düzeye kadardır. Atletik performansı, kardiyovasküler sistem belli bir düzeye kadardır. Çok daha çabuk kaslarında tükenmeye gider. Glikojen depoları çok daha çabuk boşalır. Yeterli kadar performans veremez, antrenman yapamaz. Bunu arttırması lazım ki yüksek performanslı bir hale gelsin baktığında. Bunu da arttırmanın yolu kardiyovasküler antrenmandır. Siz kondisyonunuzu arttırırsanız ağırlıkları daha çok girersiniz, daha çok tekrar yaparsınız, daha çok set yaparsınız, sonuca daha çabuk ilerlersiniz. Bunun da mantıklı yolu, bilimsel yolu budur arkadaşlar. Elma ile armutu ayıralım. Sedanter bir bireyin beslenmesi farklıdır. Sedanter bir birey ya da yağ yakımına yönelik sistem uygulayan bir bireyin beslenmesi farklıdır. O konuda Canan Karatay Hoca'ya katılıyorum ama sporcu diyeti bambaşka bir şeydir.
Yani baktığınızda. Orada demiş ki işte şunu okudu, bunu ya biz de boş adam değiliz. 10 yaşında spora başladım, 34 yıllık sporcuyum. 20 yaşında antrenörlüğe başladım. 24 yıllık antrenör kariyerim var. Aldığım eğitimler belli. Şu andaki bulunduğum pozisyon belli. Yaşadığım spor kariyerim ortada. Tamam mı? Yani bilmiyorsan, tanımıyorsan Google'a yazacaksın, göreceksin. Yani şimdi buradan da kendimi övmek için söylemiyorum ama arkadaşlar cidden canımı sıkıyorsunuz yani. Konuşacaklarım bu kadardı. Teşekkür ediyorum. Umarım şimdi anlaşılmış oldum. Benim hiç kimseyle bir problemim yok. Canan Hoca'yla bir problemim yok. Yalnızca sedanter bir bireyle ya da obez bir bireyle ya da yağ yakımı isteyen bir bireyle bir sporcunun antrenman sistemi de farklıdır, beslenme sistemi de farklıdır. Alacağı kalori de farklıdır. Çünkü bir o kadar da enerji ve kalori yakıyor bu sporcu. Tamam? Allah'a ısmarladık.